Yaz sıcaklarının gelmesiyle birlikte kene ve haşere vakalarında da artış var. Özellikle sahil kesimleri, bu bölgeler tehlike altında. Arnavutköy Belediyesi Karaburun sahili düzenli olarak ilaçlanıyor kenelere ve haşerelere karşı efendim. Kameralarımızı o Karaburun'a bir çevirelim. Eda Nur Karaloğlu bölgedeki çalışmaları takip ediyor. İzleyelim.
Yaz sıcaklıklarının etkisini gösterdiği bu günlerde insanlar genelde yeşil alanları ve sahil kesimlerini tercih ediyorlar. Ancak bu alanları sadece insanlar değil, keneler de tercih ediyor. Özellikle yaz ayları geldiği için biraz artış gösterdiler ve Arnavutköy Belediyesi'nin de bu noktada çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de arkamızda bir ilaçlama çalışması var. Şimdi aslında detaylarını uzman konuğumuzla aktaracağız sizlere. Arnavutköy Belediyesi Veteriner İşleri Müdürü Turgut Özdemir bizlerle. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, siz de hoş geldiniz.
Tabii artık yaz geldi, keneler, haşereler artmaya başladı. Sizin de bu noktada önemli çalışmalarınız var. Biraz detaylarından bahseder misiniz?
Evet, malumunuz tüm Türkiye'de kene ile alakalı bir popülasyon fazlalığından söz ediliyor. Ancak bizim korkulacak seviyede İstanbul'da hastalık yayıcı keneler e, çok şükür ki yok. Kırım Kongolu kanamalı ateşi bu süreçte bizim en büyük korkumuz olan virüs. Bu virüsün sağladığı hastalıktır. Bu hastalığı da keneler vasıtasıyla insanlara bulaştırır. O yüzden bizim korkumuz var. Ancak biz bu keneleri yılın on iki ayı aslında görüyoruz. E, bu görüş süreçleri e, bazı kapalı alanlarda ya da onların yaşamlarını daha iyi sürdürebilecekleri sıcaklık ortamlarını bulabilecekleri yerlerdedir.
E, bu ilaçlama çalışmaları e, ne sıklıkla yapılıyor?
Vatandaşlarımızın yoğun olduğu park ve bahçelerde, Arnavutköy gibi mesire alanlarının çok fazla olduğu yerlerde, e, Karaburun dediğimiz bu çok uzun bir sahil şeridimizde insanların zaman geçirdiği yerlerde haftalık periyotlarla bu ilaçlamaları biz gerçekleştiriyoruz. Velev ki insanlarımız bu keneyle bir araya geldiler, gördüler. O yüzden ne yapacağız? Öncelikle sakin olacağız. Tedirgin olmayacağız. Ee, eğer yanımızda bir cımbız, yanımızda bir bu tutacakla alakalı bir aparat var ise ve biraz da bilinçliysek bu konuda kendimiz kenenin en başından deriyle beraber tutup çevirip keneye alabiliyoruz. Ya da korkmadan bunu gördüğümüz an en yakın sağlık kuruluşuna hemen gidiyoruz, keneyi alıyoruz. Bundan sonraki süreç doktorlarımız da doktorlarımız insanlarımızı takip ediyor ee, ve inşallah tedavi süreçlerinde başarılı bir süreçler geçiriyoruz.
Çok teşekkür ederiz Turgut Bey, yayınımıza olan katkılarınızdan dolayı. Evet, yaz sıcaklıkları geldi. Tabii vatandaşlar da dışarıya, park ve bahçelere çıkıyorlar. Ancak e, tabii kenede korkulu rüyamız ama e, Arnavutköy Belediyesi de bu noktada çalışmalarını hummalı bir şekilde devam ettiriyor diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.